Bugün size Aydın Didim Mavişehir bölgesinde tam müstakil 3+1 bir villa tanıtacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir havuzumuz var. Havuzumuzdan da harika bir deniz manzarası var arkadaşlar. Fiyatımız 560 bin euro. Tam müstakil, akıllı ev konseptiyle yapılmış, otomatik panjur sistemli. Önünde otopark alanı mevcut. Denize de 150 metre mesafedeyiz arkadaşlar. Şöyle peyzaj alanlarımızı gösterelim. Güzel bir peyzaj alanımız var burada. Binamızın iki taraftan da girişi var. Şöyle burada da yine bir girişimiz var. Burada güzel çam ağaçları ekilmiş, limon çamları. Şurada da yine küçük bir peyzaj alanımız var. Burada da yine normal limon ağaçlarımız var. Binamıza buradan da girişimiz var. Denize 150 metre mesafedeyiz. Fiyatımız 560 bin euro arkadaşlar. Dediğim gibi akıllı ev konseptiyle yapılmış 3+1 bir villadan bahsediyoruz. Şöyle hemen villamıza doğru yavaş yavaş geçiş yapalım. Şöyle kapıyı kapatalım. Şurada çok güzel bir portmanto detayımız var arkadaşlar. Burada oturup ayakkabınızı giyebilirsiniz. Çok da güzel olmuş, şık, modern. Şöyle salon mutfak bölümümüz arkadaşlar. Geniş, kullanışlı bir salonumuz mevcut arkadaşlar. Ve salonun çok güzel bir manzarası var. Havuz ve deniz manzarası mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi orayı bir gösterelim Doğuş Bey. Mutfak dolaplarımız çok büyük, çok kullanışlı bir mutfağımız var. Şöyle yavaş yavaş orayı da gösterelim hemen. Siyah beyaz tonlar tercih edilmiş mutfaklarda. Çimson tezgah. Kullanılan malzeme gerçekten gayet güzel arkadaşlar. Geniş çift kapılı buzdolabı içinde bir yer bırakılmış. Akıllı ev konseptiyle yapılmış audio ev sistemleriyle. Şöyle burada da bir adet küçük bir Hilton lavabomuz ve tuvaletimiz mevcut. Orta katta ise iki yatak odamız ve bir banyomuz var. Hemen orta kata doğru çıkış yapıyoruz. Şöyle hemen ilk yatak odamızı gösterelim. Şöyle burada yine geniş kullanışlı bir yatak odamız var. Burada duvar kağıdı uygulaması yapılmış. Klima tesisatları döşeli. Profilimizde iletişim bilgileri mevcut. D.O.F Gayrimenkul Onur Gümüş 0543 250 92 51. Burası da hemen ikinci yatak odamız. Şöyle burada da hem havuz hem de deniz, güzel bir manzaramız var arkadaşlar. Harika. Bu katta bir de ortak kullanım banyomuz mevcut. Hemen banyoda bile led aydınlatmalar kullanılmış. Çok güzel bir hava katmış. Çok güzel modern bir Hilton lavabomuz var. Tuvaleti ve duş kabini bayağı geniş arkadaşlar. <laughs> 3 kişi girebilecek genişlikte bir duş kabini bırakılmış. Fiyat 560 bin euro. Denize 150 metre mesafedeyiz. Fırsat bir yer. Yani buradan havlunuzu alacaksınız, denize ineceksiniz. Daha üzeriniz kurumadan evinize geri dönüş yaparsınız. Çift teraslı. Şöyle burada bir terasımız var. Şöyle.
Üstü pergüle ile kapatılmış. Hemen bir de burada ortak bir banyomuz var. Orayı da gösterelim. Burada da yine Hilton lavabosu, duş kabini, çamaşır makinesi, kurutma makinesi. Hepsinin yeri hazır. Şöyle burada bir de üçüncü yatak odamız. Burası da gayet geniş, kullanışlı. İstersen Doğuş gel bu taraftan çık terasa. Şöyle terası da buradan bir gösterelim. Buradan direkt terasa çıkış var. Geniş terasımız ve terasta harika bir manzaramız var arkadaşlar. Fiyat 560 bin euro. İnanın yani manzaralı bir yer bu fiyata bulmak çok zor. Artı denize dediğim gibi 150 metre mesafedeyiz. Denize gidip gelmeniz 2 dakika. Fiyat 560 bin euro. Profilimde iletişim bilgileri mevcut. İnşallah bu villa sizin olur diyorum. Alıcısına hayırlı olsun diyorum. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.